POS cihazlarında konum ayarları yapabilmek için cihazın üstüne sağ tıklayıp özellikler denir. Konumlar kısmında bulunan şifrelerin bulunduğu sayfa, menü konumlandırması ve fiyat onaylama ekranları bulunur. Bu sayfaları örnekteki gibi bulup soldan ve üst kısımdan birebir sıfırlanacak dereceye getirip konum ayarlarını yapabiliriz. Şimdi lütfen bu numarayı tuşlayınız. Bu bölümü bulup konum ayarı yapacağız. Daha sonra nar listesini konum ayarını yapacağız. Bu şekilde soldan ve üstten ayarlayacak şekilde. Bir de gidip fiyat onaylama ekranı standart kart, yani 20'lik karta göre konum ayarlandırması yapacağız. Yani önemli olan nerede hata verdiği değil, fiyat onaylama ekranındaki örnek neredeyse ona göre konumlandırmamızı yapmamız gerekiyor. Tamam diyorum ben şimdilik. Manuel olarak bir deneme yapayım. Paket satışına giriyorum. Nar paketi satışı. Şimdi bulduk. Sağ tıklayıp özellikler diyorum. Bu ekranı bulamasaydık daha sonra hani yüklemelerimizde mutlaka yapmamız gerekiyor. Başka bir yerde karşımıza çıkacaktır deneme yaparken. Orada bu ekranı bulmamız gerekiyor. Konumlar kısmına gelip şifrelerin bulunduğu sayfaya gidiyorum. Örnektekine bakıyorum. Şimdi burada kaymalar yaşanmış. Bu kaymaları klavyenin yön tuşlarıyla sağa sola iterek düzeltebiliyoruz. 142 buradaki sayıyı da bu şekilde düzeltiyoruz ve buradaki gibi soldan ve üstten sıfırlayacak bir şekilde yapıyoruz. Tamam diyorum. Sonra geliyorum bir adım bir sonraki adıma. Telefon numarası giriyoruz. Nar sayfasına gelip konum ayarı yapmamız gerekiyor. Bu ekrandayken sağ tıklıyorum. Özellikler. Konumlar bölümüne gidiyorum. Buradan nar listesini seçiyorum. Örnekteki gibi birebir aynısını yapacağım. Kaymalar varsa düzelteceğim. Bu ekranda da tamam diyorum. Şimdi üçüncü konum ayarını yapmamıza geldi. Şimdi üçüncü konum ayarı da tekrardan bakıyorum. Fiyat onaylama ekranında standart karta göre, yani narda veriyor hata, narda yapacağız diye bir kaide yok. Standart karttakine göre yapacağız ayarı.
Son aşamadayken burada sağ tıklayıp özellikler diyorum. Konumlar kısmına geliyorum. Fiyat onaylama ekranını seçiyorum. Burada da birebir soldan sıfırlayacak şekilde ve üstten sıfırlayacak şekilde konum ayarlarını yapıyorum. Konum ayarları bu kadardır.